Motosiklet Vizyon'dan herkese merhabalar. Bugün yine eski dost Akayyiğit Motor'a geldik. Şöyle hızlıca bir içeriye gireyim. Bugün buradan sizler için hangi motoru çekeceğim? Gerçi başlıktan gördüğünüz, çok da fazla gizem yaratmaya gerek yok. Arkadaşlar bugün sizler için şöyle ortaya çektim. Benda L F C yedi yüzü anlatıp sürmeye çalışacağım, sizlere anlatmaya, hissiyatımı aktarmaya çalışacağım. Ee, burada çok fazla durmayacağım. Teknik verileri verdikten sonra kısa bir sürüşle beraber, e, güzel bir, e, motosiklette, güzel bir cruiser'da, e, bu yolculukta bana eşlik edeceksiniz. E, ben teknik verileri anlatmadan önce sizlerden ne rica ediyorum? Biliyorsunuz ki abone ol tuşuna basmanızı rica ediyorum. Sizler abone ol tuşuna basarken ben de motosikletin teknik verilerini anlatmaya başlayayım. altı yüz yetmiş altı cc hacimli bu canavar sıralı dört silindirli bir bloğa sahip, on altı valfli olduğunu da belirtmek istiyorum ki bu neden belirttiğimi, e, sürüş esnasında anlayacaksınız. Çok ferah bir, e, gidişi var. yetmiş dokuz beygir güç veriyor ve altmış Newton metrede çekişi, torku var ki yeterli. altı vitesli bir şanzımanla eşleştirilmiş L F C yedi yüz. yirmi litrelik depo hacmimiz var ki depomuz, e, güzel, e, güzel bir, e, oran diyebiliriz. Aslında yirmi litrenin biraz üzerinde olsaydı daha da güzel olurdu ancak yine de yeterli olduğunu rahatlıkla söyleyebiliriz. iki yüz otuz beş kiloluk bir ağırlığa sahip ki bu da çeyrek tonluk bir ağırlık yapar. Şimdi bu ağırlığı söylediğimizde de bende şöyle bir şey oluştu. Ya bu koca oğlanı nasıl durduracağız diye düşündüğümde, baktığımda ise sizlere hemen, e, gönüllere su serpen açıklamayı yapayım. E, önde üç yüz yirmi milimetrelik çift diskimiz var. Arkada ise iki yüz altmış milimetrelik tek diskimiz var ve bunları, e, Brembo fren kaliperleri ısırıyor. Sizi durdurma noktasında bir problem yaşatmıyor arkadaşlar. Baktığımız zaman kaydırmalı debriyaj olduğunu söyledik ki bunun, e, söyleyelim, bunun güzel olduğunu söyleyebiliriz. Vites değiştirme aşamasında, e, tam eli yatkın olmayan arkadaşlar için, e, güzel bir eklenti. E, Quick Shifter olsa mıydı dedim açıkçası. E, Quick Shifter yok arkadaşlar, e, motosikletimizde. E, amortisörlere baktığımızda önde kırk üç milimetrelik Kayaba marka ters amortisörlerimiz var ve, e, oldukça da kalın, güzel sönümlüyor. E, güzel sönümlüyordan kastım sert arkadaşlar, ancak, e, güzelden kastım kaliteli olduğunu söylemeye çalışıyorum. E, arkada ise ayarlı bir mono amortisörümüz var. Hemen ön taraftaki ayarlarımızı şöyle göstereyim. Bakın ön tarafta şöyle görüyor musunuz? Hard ve soft olarak, e, ön amortisörü ayarlayabiliyoruz. Hemen buraya gelmişken de buradan bir bakalım. U S B şarj çıkışımız var. Güncel beş volt iki amperlik bir, e, şarjımız var. Ekrana birazdan geleceğim. Tasarım kısmında zaten biliyorsunuz motobike'a gelenler de, e, bu motorun gayet özellikle bakın şöyle arkadan alayım. E, bakın Motosikletin lastiğini görüyor musunuz arkadaşlar? Arkada bakın karış yapıyorum. Benim elim öyle çok küçük değildir. Ama elim bebek eli gibi kalıyor lastiğin yanında, görüyor musunuz? üç yüz onluk bir arka lastik var. Sanki Batman'in motosikleti gibi arkadaşlar. E, motosikletin alameti farikalarından birisi tasarımı. Başta arka lastiğiyle beraber motobike'da da çok ilgi çekmişti. Önde yüz otuz yetmiş on dokuz, arkada ise üç yüz on. Evet, tekrar ediyorum, üç yüz on otuz beş on sekiz ebadında e, anormal bir lastik var. Lastik markalarımız King Tire arkadaşlar. Yani naylon oranı çok fazla değil ama aman aman yumuşak da değil. E, sürüş kısmında beni öyle sanıyorum ki en azından yağışlı olmayan bu havalarda çok da pişman etmeyeceğini umuyorum. yetmiş santimlik selesi klasik bir cruiser'da ayaklarımızı rahatça yere e, koyma noktasında bize yardımcı olacaktır diye düşünüyorum. Tasarım kısmına dönecek olursak yine burada çok fazla dediğim gibi oyalanmak istemiyorum. E, gerçekten ilgi çekici bir motor arkadaşlar. Dediğim gibi bu motoru motobike'a gelenler ve bu motoru bilenler e, bilir, tanır. E, gerçekten çok ilgi çekici, çok farklı bir motor. Gerçekten böyle bir e, devasa bir e, cruiser'la beraber olduğumuzu rahatlıkla söyleyebilirim. Tasarım kısmı demişken hemen size şunu anlatmadan geçmek istemiyorum. Sitesinde de aksiyon kameramı düşürdüm. İnşallah <laughs> bozulmamıştır.
Bazen böyle uzaklara bakarken seyrediyorum.
Şimdi şurası aydınlatma arkadaşlar. Bakın size bir kontak açayım. Klasik yan tarafta. Şimdi açtığımızda gündüz aydınlatmalarımız burada e, şerit şeklinde var. Marş verdiğimizde de e, bu küçük şeyin çok aydınlatacağını düşünmüyor gibiydim. Ancak ben sürüşten önce e, düzeltiyorum. Size anlatmadan önce bir e, ileriden döndüm geldim ki daha rahat anlatabileyim diye. E, bir arabanın tamponuna girdiğimde fena bir aydınlatma yoktu açıkçası. Şu küçük dediğimiz yer beni şaşırttı. Güzel bir aydınlatması var. Şu alta baktığımızda şimdi tasarım dedim ya, oraya geleceğim. Burası böyle bir far değil, bir şey değil. Acaba bu ne dedim. Buradan böyle bir ışık mışık çıkıyor. Işık oyunları falan mı yapıyor? Ama e, sitesinde diyor ki bu bir Ram Air arkadaşlar. Öyleymiş. Buradan aldığı yüksek hızlardaki havayı, arkada artık hava filtresi mi var nedir? E, tam çalışma prensibini bilmiyorum. Belki de motorun yanma odasına iletiyordur. Buradan aldığı havayı e, motor bloğuna iletiyormuş. Bunun da böyle bir hem görsel hem de e, ne diyelim ona performans anlamında bir artı olduğunu rahatlıkla söyleyebiliriz. Şimdi hazır e, kapalı bir ortamdayken arkadaşlar sizlere heh, bu arada arka stopları göstereyim. Bakın komple aydınlatma olduğunu artık söylemeye gerek yok. Şöyle bir marş vereyim. Motorumuz boştayken egzozu bir dinleyin.
Gördüğünüz üzere sesi daha çok böyle bir yarış motoru sesi arkadaşlar. Böyle bir Classico Cruiser'ın pata pata çalışma sesini duymuyorsunuz ancak e, yine de gayet performanslı. Sürüş esnasında öyle sanıyorum ki çok korna ihtiyacınız olmayacak arkadaşlar. Gayet yerli yerinde bir ses olduğunu söyleyebilirim. Ancak ses itibariyle biraz ya bu sıralı dört silindir biraz yarış motoru gibi ses çıkartıyor diyebilirsiniz ki e, ilk başta bir alışma sürecinde sizi ya ne oluyoruz dedirtebilir. Şimdi öyle sanıyorum ki e, son bir etrafında döneyim. Bakıyorum ki teknik detay olarak çok da fazla verebileceğim bir şey yok. Sizlere zaten bol bol göstermeye çalıştım. Bana bir müsaade edin arkadaşlar. Ben bir kask kamerama geçeyim. Kaskımı takayım. Motoru bir kapıya çıkartalım. Sürüşten devam edelim. Benda L F C yedi yüz. Ben geliyorum. Seni süreceğim.
Şimdi motoru şöyle bir çalıştırayım. Ben az önce ısıttım. Tabii ki bir cold start olmayacak ancak yine de çalışmasını tekrardan duymamız adına. Bakın yetmiş santim dedim ya. Ee, çok rahat bir şekilde ayaklarım yere, dizlerim kırılarak değiyor ve ben bir yetmişim. Şimdi çalıştıralım. Buna da benzin koyduk. Yine de <laughs> dört beş litre yerinden oynatmadı. Neyse. Şu oturduğunuz zaman biraz öne eğilme istiyor. Gidonu e, ileride kendinize göre e, şey yapabilirsiniz. Özelleştirebilirsiniz. Aynalar çok güzel. Bakın. Şunu beğendim. İster böyle ayarlayın ki böyle çok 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 daha güzel görürsünüz. Ama hani çok açılmasın, motor büyümesin istiyorsanız ister böyle kullanın, ister böyle kullanın, içeri alın, böyle kullanın. Ayna e, benden kesinlikle tam puan aldı. Onu söyleyebilirim. Şimdi A B S ışığımız yanıyor. Hemen ekrana hızlıca bir bakalım. E, beyaz zemin üzerine gayet okunaklı e, bir göstergemiz var. Vites göstergemiz burada. Devir saatimiz, hız göstergemiz, trip ve buradan triple oda arasında geçiş yapabiliyoruz. Saat, akü. E, bir yol bilgisayarı ben bulamadım. Bluetooth'la bağlama özelliğimiz var. Ben onu şu anda aktif etmedim. Yine oturuş şekli itibariyle öne atıyorsunuz ayağınızı. E, cruiser ruhuna uygun bir oturuşu var. Şimdi vitesi bir atalım. Yavaştan yol alalım. Hadi bakalım. Şimdi gidon turu yaparken bakın sol elim bayağı öne uzandı.
Bunu aldığınızda böyle aa ben bununla gidon turu yapamıyorum, bilmem ne yapamıyorum demeyin. Çünkü onun motoru değil bu. Bakın solumdaki minibüstekiler kafayı çıkartıp bana bir baktı. O neymiş be falan. Elektronik gaz kolu yok. Telli gaz kolu var. Sesi bakın, ara gazı vereyim. Titreşim şu anda yok. Şuradan mı dönecektik ya? Gelmeye gelmeye yolu unutmuşum arkadaşlar. Tamam, buradan yolu çözdüm. Yolu bir an şaşırınca ne oluyoruz dedim. on altı valfi diye belirtmiştim ya size. Tam olarak demeye çalıştığım bu işte. Ferah bir şekilde hızlanıyor. Top speed denemeyeceğim. Fabrikası, eee, yüz yetmiş mi yüz seksen mi ne diyor. Top speed motoru olmadığı için bu daha çok cruiser arkadaşlar. Adı üstünde cruise, yol yapmak. Erkenden böyle atarsın altıya, düşük devirde gidersin. Ama gaz açtığında da yine size ayak uydurur yani. Şimdi böyle biraz yatırarak girdiğiniz zaman arka lastiğin, ee, ne diyelim ona, tam oval gelmiyor. Arka lastik biraz yayvan geliyor. Yattığınız zaman arka lastik biraz böyle hadi bakalım ben gidiyorum diyebiliyor. Onu biraz kollayarak kullanmanız ilk sürüş esnasında sizin faydanıza olur.
Kesinlikle bir garaj motoru, koleksiyonluk garaj için ne derseniz işte adına o sınıfa giren bir e, motosiklet olduğunu rahatlıkla söyleyebiliriz. Bakın yoldaki yamadan falan geçiyorum. Amortisörler biraz sert tarafta kalıyor. Biraz değil bayağı, hatta konuşurken beni böyle <laughs> falan dedirtiyor sesimde, gördünüz mü? Soft'a alırsınız o zaman bir ihtimal, e, yine yumuşar yani. Ama şu anki haliyle çok mutlu etmeyebilir. Ben bu motoru alsaydım gidonunda bir e, oynama yapardım. Sürüşü böyle çok detaylı, kilometrel bu yapamayacağım. Affınıza sığınıyorum. Aslında ben buraya e, Gelato'yu çekmeye geldim ve bu motor aslında satıldı arkadaşlar. Sahibinden izin alarak biraz e, sürüş yapıyoruz. Teşekkür ederim. Eyvallah. Daha iyileri senin olsun inşallah. He? Hepimize inşallah dostum. Kazası belası. Allah'a emanet. Gördünüz mü? Yolda sürekli böyle bir insanlardan ya motorun ne kadar güzelmiş şeyi alıyorsunuz. He ne diyordum? Ee, aslında bu motor satıldı. Hani ben size dedim ya hazırlanacak vesaire. Sahibinden sağ olsun. Teşekkür ediyoruz abimize. Ahmet abi kısa bir sürüşe <laughs> onay verdiği için. O şimdi çayını içerken bir an önce adamın da emanetini götürelim. Ee, aslında çok detaylı bir inceleme değil. Daha biraz ön inceleme, hissiyat gibi ama size de göstermek istedim açıkçası böyle güzel bir motoru. Yine Akayit Motor'da e, bu motoru bulabiliyorsunuz arkadaşlar. Söylememe gerek yok. Patronumuz Lütfü Bey bize bir tane L F C yedi yüz hediye eder mi dersiniz? Bence eder. Ağanın eli tutulmaz ya. Olmazsa Dark Flag hediye eder belki. Patron ne derse o. Şaka bir yana hissiyatı güzel arkadaşlar. Güzel böyle. Ee, hani araçlarda hiç sevmediğim bir tabirdir ama hani statü arabası denir ya. Bu da biraz öyle. Statü motoru açıkçası.
İnsanlar gerek motorun görseli, sesi, tasarımı itibariyle az önce de şahit olduğunuz üzere size bir saygı duyuyor. Bir, e, yol veriyor. Şöyle bir dönelim. Çok trafik buralar. Tabii dört silindirli bir motor. E, trafikte böyle durduğunuz zaman biraz, e, fan açıp bacağınıza ısı vurma olayı yapabiliyor. Bu da tabii ki, e, e, doğal bir şey. Yazın şortla mortla sakın binmeyin. Zaten binmiyoruz da. Şu anda ben sıcaklığı alıyorum ancak yandım falan modunda değil. İşte ısıyı veriyor noktasında alıyorum şu an. Yüksek hacimli motosikletlerde özellikle vitesi bire attığınızda o şlaks diye şanzımanın vurma sesi normaldir arkadaşlar. Bir anormallik olduğunu göstermez. Telli gaz kolu var ama gayet şey. Nasıl? Eyvallah. Daha ileri hepimizin olsun inşallah. Amin cümlemize inşallah. Ha? Yeni. Çok sağ ol, Allah razı olsun. Kolay gelsin. Gördüğünüz üzere yine bir hayırlı olsun. Çok güzelmiş. Ee, temennisiyle yolumuza devam ediyoruz. İlgi çekiyor arkadaşlar.
Sola dön diyor navigasyon ama solda yol yok. İstanbul'un göbeğinde kaybolma vlogumuza hoş geldiniz. Evet. Bugün Bayrampaşa'da kayboluyoruz arkadaşlar.
Ee, bu videoda benden bu kadardı arkadaşlar. Ben motosiklet vizyonundan çağıracağım. Benda L F C yedi yüzü anlatmaya çalıştım, göstermeye çalıştım, hissiyatlarımı size anlatmaya çalıştım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Abone olmayı unutmayın videodan çıkmadan. Görüşmek üzere. İyi günler.